Evet arkadaşlar, ayıkladığım karidesleri görüyorsunuz. Şöyle avlık, yani bir avda kullanacak kadar şöyle paketliyorum bakın. Şunları şu şekilde, tabii belki daha fazla da çıkabilir. beş kilo karidesten çıkan bu ayıklandıktan sonra şu şekilde paket yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Yani şeyi daha zahmetli. Ayıklaması daha zahmetli tabii. Yani şu anda size tavsiyem bunu alın. Yani sezonda zaten şey bulamazsınız. Karides bulamazsınız. Yazın. Ya da balık olacağı zaman. Ondan sonra da hem dünya para verirsiniz hem de bir işe yaramaz. Karidesler de gayet güzel arkadaşlar. Diri. Bunların hepsini şöyle bir avuçluk bir avuçluk yapıp böyle üzerine de bir kaşık tuz atıp dolaba koyun. Hepinize rast gelsin arkadaşlar.